Evet arkadaşlar, Midyeci Özgür'deyiz. Çılgın yarışmalarımız son gaz devam ediyor. Bu genç kardeşimiz 4 dakika içinde 1 kilo çiğ köfte yiyebilirse bizden 2500 TL ödül kazanacak.
Yavaş yavaş. Yes.
Evet, süreye başlata bas. Süreyle birlikte başladı. Kendisine başarılar diliyoruz. Ekrana bir tıklar mısınız? Ekran kapandı da ekran korumalıymış. Evet.
Sakin ol Ali.
Acele yok şu an.
Aynen. Tıkanmadan yemek çalış.
Çiğ köfte lezzetli. Kazanabilirsin. Evet, birinci dakikada oldu.
Süren var, sakin ol. Sakin. Sakin ol, tıkanmamaya çalış.
Evet, gayet gayet güzel yarışıyor yarışmacımız. Şansın devam ediyor. Güzelsin, çok iyisin.
Yarısı bitti, daha süren var Ali.
Su getireyim mi sana? Bir nefes al istersen bir 10 saniye. Sonra vitesi arttırırsın.
Evet, ikinci dakika tam yarım ve 2 dakikası var.
Oo Ali çok az kaldı oğlum.
Az.
Aynen öyle oğlum.
Çok az kaldı. Daha sürenin yarısındasın.
Evet. Kafa kafaya bu şekilde giderse kafa kafaya bir yarışma olacak.
Acele etme bir.
Aynen.
Sıkabilirsin elini istersen abi.
Gayet güzel yiyor.
3 dakika 40 saniye dedim oğlum ben sana. Yaparsın, sakin.
Evet. Çek. Su getireyim ben.
Evet, 1,5 dakikası var yarışmacımızın. Az bir çiğ köftesi kaldı.
Güzel gidiyorsun, devam.
Oo. Sakin ol. Şunu iç.
Sakin. Ağzındakini bir sindir.
Bir sakin ol oğlum.
Sindir.
Evet, tıkandı ve çekiliyor.